Herkese merhaba gençlik, ben Umut. Bugün beraber Smite oynuyoruz arkadaşlar. Arena açtım.
Time to live her up.
Oyun sesini biraz yine kısabilirim. Klasik bir Umutcan Özdemir kanalı şeyi. Bunlardan kısıyor lan sesini. Option. Gerçi öteki videoya baktım, size çok gelmemiş ses. Yani bence çok da sıkıntı olmaz sanki. Şöyle item alalım. Başta bir ayakkabı alalım ya. İyi oluyor. Hadi gidelim. Şimdi arkadaşlar Smite PlayStation 4 üzerinden oynuyorum zaten. Şöyle hani normal LoL'ün MOBA tarzı bir oyunu. Yani LoL'ün, pardon, MOBA oyunu FPS oyun gibi yani. Anlatamadım. LoL'ün farklı bir görüş açısından görünümü diyeyim ben size. Oyunun sesi inşallah çok değildir ya. Vurdum ama yemedim. Şöyle bir koyalım şimdi. Ne oldu şimdi? Double atmış. Bak çaldı. Şöyle şöyle tak. Tak. Ama damage'im yok. Hadi be, yemedi. Abi kaç şimdi. Abi bir dakika ya, şu oyunun sesini bir kısalım ya. Çok çıktı. Base atacağım şimdi. Hayır. Nereden şimdi? Ay pause dedim, bir dakika. Options diyelim. Ayarlardandır herhalde. Abi bana tuşları gösteriyor şu an. Bir dakika. Acaba diyorum hani PlayStation, ay televizyondan ses kıssam buradan da kısılır mı? Hayır, hiçbir alakası yok. Abi nasıl kısacağız ya bunu? Options.
Minions have reached your portal.
Heh, tamam buldum abi, yan taraftaymış ya. Ben onu görmüyorum, ne salam değil mi? Ha bu şey bilmiyorum. Voice. Hadi abicim şunu hızlı hızlı kısamıyor muyuz ya? Tamamdır, sanırım oldu. Başardık. Tamam, şimdi oyunumuza dönebiliriz arkadaşlar. Kusura bakmayın, orada öyle bir şey yapmak zorunluluğunda kaldım. Çünkü sizler benim sesimi rahat alabilin. Şöyle skill açalım. Bak bir dakika, şurada bir keko var, kaçıyor. Ha, sıkıntılı orası. Hayırdır sen? Sen hayırdır? Hayır, beni mi alacaksın yani? Yok, beni mi alacaksın? Ay yanlış yarat. Aa güzel, yedi salak.
Hadi be. Hadi be Thor. Geber. Geber. Hadi lan. Helal. Anubis akar. Dur oğlum. Koy be. Al onu be. Al onu be. Abi nasıl alamam? Abi yapma lütfen. Abi. Abi lütfen yapma. Abi ya 15 kişinin arasında kaldım. 15 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım. Vurdum vurdum. Ay çok kötü oynuyorum değil mi? Dur dur. 15 kişiye saldırdım. Allah'ım. Geber. Aha. Seni var ya alacağım ha Thor. Aldık. Bravo bize. Vurdum bir tane daha. 7 canım kalmış. Görmedim. Görmedim Allah'ım. Dur azıcık damage alalım ya. Hiç damage'imiz yok. 15 kişiye saldır. Ha, aldık tamam güzel. Damage'den ne alalım başkan? İyi bir damage'imiz olsun. 6 tamam. Tamam iyi tamam şu an güzel. Hadi deparla. Ayakkabımız da var ya şimdi iyi oldu. Yalnız bu PlayStation'ın kendi kulaklığı çok can acıtıyor beyler söyleyeyim. Şu oyunu kazanma amacını söyleyeyim. Amaç aslında minyonların onların kulesine girmesi. Böyle bir alan var. Oradan içeri girince şu an kırmızılar onların mesela. Onların ibresi azalıyor. Sonra da bizimkiler girdiğinde de bizimkiler azalıyor. Çok güzel anlattığımın farkındayım ama oyunun heyecanıyla. Aha vur lan iki tane daha. Hadi be, hadi be, hadi, hadi oğlum be, hadi oğlum be. Gitmiyor amına. Neyse. Devam. Ha bak görüyor musunuz? Bak askerler atlıyor içeri. Onlar atladıkça 395 oldu mesela. O bitince biz kazanmış oluyoruz. Bizim mavi olan biterse de onlar kazanmış oluyor. Yani aslında kill'den daha çok önemli olan hani onların minyonlarını kesin ki şu şekilde hani atayım bak ikisini de aldım mesela. Bak bizim şu minyonları içeri sokmaya çalışacağız mesela ama onlar da vuruyorlar tabii. Sen hayırdır ya? Ha bana bir anlatsana sen hayırdır? Hayır yani benim mahallemde bana mı atar yapıyorsun abisi? Bak beni hiç takıyorum bak. Bak beni hiç takıyorum bak minyon alma derdinde. İyi bine. Seni var ya ben neler yaparım sana. Güm. Ne demeye yattım ha. Vur lan ona. Oğlum onu alamazsam var ya çıldırırım ha. Gerizekalı. 15 kişiye saldırdım. Helal. Ulan neler yaptım orada gördünüz mü nasıl kill aldırttırdım be. Şimdi onları buradan çıkartmıyoruz ki bizim minyonlar girsinler içeri. Şöyle minyonlar keselim işte. 15 kişiye saldırdım. Atlıyorlar görüyorsunuz değil mi ya? Herhalde görüyorsunuzdur. Oo 10 numara kill aldım orada var. 2 kişiyi de kilitledim orada. 15 kişiye şöyle bir vuralım da atlayalım geri. Şöyle bir koyalım şuraya. Ay yanlış attım. Neyse sıkıntı yok. Bak şu en arkada bir lavuk var. Onu ben alabilir miyim acaba? Yetmiyor oraya menzilim. Şunu.
Ah. Ay ay onların kulelerine girdim. Neyse. Onlar. Oo, hayır hayır. Hayır buna değil. Artık attım mecbur. Yapacak bir şeyim yok. Ulti attım daha demin bu arada arkadaşlar. Kocaman bir ok fırlatıyor. Eşinki gibi. LoL oynayanlara hitaben söylüyorum. Eşinki gibi bir ok atıyor. Abi ben öldüm ya. Bu kadar insandan kaçabileceğimi sanmıyorum hacı. Yani yok kaçamam. 5 kişi kovalıyorlar. Abi PlayStation'ın kulaklığı çok acıtıyor ya. Kulağımı. İnsan. Yani çok dandik bir şey. Yani mikrofonu iyi kötü değil de. 15 kişiye saldım. Damage alalım. Tamam abi bunu da. Hadi devam. Oyunda zıplama buradan da. Şöyle ileriye doğru atlayalım. Şöyle bir koyayım şöyle. Aa tutamadım mı onları ya? Neden tutamadım? <coughs> Ben onu alabileceğimi düşünüyorum. Hala umutluyum. Hala çünkü skillim geliyor. Hadi be. Yemedi. Neyse. Aha Thor'a bak. Bak bak bak. Thor'a bak bak. Ulan ibine. Oo ne koydum yalnız baba. Baba koyar. Menzilim yetmiyor iyi mi? Heh, atlayayım bak. Bakın şimdi rahat göstereceğim. Bakın bakın gördünüz mü? İçeri bak bak bak. Bak onlar girdikçe oradan azalıyor. Bak yan tarafa da bakın aynı zamanda. Tam bu sefer net görebildiniz onu anladım. Dur lan yerinde. Attır lan attırdığın yerde. 15 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım. Vurdum vurdum saymadım. Oo. Baba. Şuradan arkadaşlar. Şunu bir koysam şöyle. Çok canı gidiyor da ölmedi ya. Belki hani arkadaşa yardım olsun diye şey ettiydim ama. Yemedi be. Atlayın bakayım kepçükler. Dur bakayım dur. Nerede? Minyonlar nerede arkadaşım? Hı amına. Allah Thor var ya seni var ya ne yaparım biliyor musun ben? Sen var ya daha beni tanımadın. Benim adım neymiş? Nate benim adım. Nate. Boru mu lan? Nate. Aha dur. İtim ben. Abi. Abi o Thor kaçmasın ya. Kaçtı lan. Şeyim yok. Manam yok. Koş. Sonra da mana kampı alacağım arkadaşlar. Nasıl dönüyorduk lan bunu biz? Ulan vurma lan bana. Bak bir de bana tekmeliyor. Hop dodge. Hop dodge. Hop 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 dodge. Hop neler yaptım ha. Dur şurada base atacağım.
Oğlum zaten base orası olsun. Üşengeç adamım ben. Şöyle şunu alalım abi ya. Güzel bu. İyi damage veriyor. Şimdi ya arkadaşlar bağırma sesleri geliyor mu bilmiyorum. Bizim evde biraz çocuk var da. Kuzenler bizim evde. Kusura bakmayın o yüzden eğer bir ses geliyorsa. Şöyle koyalım şunu, mana kampı alalım da. Abi. Heh. Manamız çabuk bitiyor ya. Lan siz kimsiniz? Ulan kekolar. Ulan hepinize birden neler yaparım ben biliyor musunuz be? Koy lan bunu. Geber. Bak nasıl aldım gördünüz mü? Ultiyle. Hep ultiyle sebep. Lan lan lan. Oy ne aldım bak gene ha. Bak gene neler yaptım ha. Dur şu adamı da alacağız. Ama ben mi alabilirim bilmiyorum onu. Şöyle koyalım şöyle. Oo 10 numara tutturdum onu da. Hop şöyle vursak. İki tane de böyle vursam lan. Yapma be. Şöyle gidelim geri. Abi yapma ya. Free verdik o kill'i resmen. Bak adam iki kişinin arasında kaldı. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Bir koyacağım şöyle ikisini de tutacağım. Bu adam rahat rahat kaçacak. Anladınız mı? Ulan neler yapıyorum ya. Gel bakayım sen oğlum buraya. Gel bakayım oğlum sen yiyorsa buraya. Yiyorsa bir buraya gelsen oğlum. Aha geldi. Aha çılgın. Ulan siz kimsiniz keko? Hepinize var ya. Alayınızı gider bu saatten sonra. <laughs> Kolpaçino böyle alayın. Yok lan kutsal damacanaydı. Alayına gider bu saatten sonra. Bir koy abicim. Oo gene aldım. Bak PL Secret Aimer'ı aldı yazıyor. Onu da anlatayım da anlayın yani. Salak muamelesi yapmıyorum, yanlış anlamayın. Hani oyunu bilmiyorsanız, çünkü en başta ben öyle olmuştum. Görememiştim. Kill canım var deme daha. Var. Devam. Ulan kazanacağız ha. Dur bakayım oğlum. Bat vur bakayım. Helal sana. Çıkamazlar. Tamam bunlar bende. Tutacağım. Çıkanı tutacağım. Tamam sen çık, senden sıktı. Tak ikisini tuttun. Tak ondan sonra gitti şöyle bir koydum buna. Ondan sonra şuradan tart. Bizim minyonlar girsin. Sıkıntı yok. Bir koy şunu. Güzel. Hasar verelim. Amaç hasar vermek acıcım. Vur bakayım abim. Çok güzel. Ulan geldiler. Sıçtık. Kaç. Kaç. Sıçtık. Sıçtık. Dur bakayım şuradan birini ultileyim ben ya. At lan bunu, at. At. At tamam onu at. Lan at buna. Helal. Helal olsun aslanıma. O alayını da attık lan. Vay amık. Alayı da attı lan. Şöyle minyonlara doğru atayım. Ay boşa gitti. Ben de girebilsem şuradan çok güzel olacak. Beni de alın abi. Abi beni de alın abi. Ben şuraya gitmeliyim. 15 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım.
Sen kimsin yarram? Amcık. Dur bakayım. Dur bakayım oğlum. Dur bakayım. Aha. Aha. Aha neler oldu orada. Bir koy bakayım oğlum buraya. Sonra gel buna koy oğlum. Oy, dağıttım ortalığı gene. Gene dağıttım ortalığı. Dur bakayım. Evet. Easy win. Evet arkadaşlar. Bir maçın daha sonuna geldik. Ben bu videoyu editleyip bu akşam koyarım muhtemelen. Şu an saat söylüyorum. Kendinize iyi bakın. Kanala videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Oyunu kazandık. Kendinize iyi bakın. Gerçekten abone olmayı unutmayın. Beğenin videoyu. Yorum da yapabilirsiniz ne oynamam hakkında falan. Kendinize iyi bakın. Bay bay.